Bugün deniz meselesinden bahsedeceğim. Türkler ne kadar denizcidir, denizle ne kadar iştigal etmişlerdir bunu tartışmaya çalışacağım. Öncelikle e, Türklerin denizci bir millet olmadığını düşünen bir insan olarak söylüyorum. Bu denize önem vermememiz gerektiği, denizi sevmediği, e, denizin işe yaramadığı gibi bir sonuç çıkarmaz. En baştan söyleyeyim. Bilakis denizcilik önemlidir. Deniz ticareti daha da önemlidir. E, kişisel olarak da denizi severim. Yani denizle denizciliği seven bir insanım. Hatta Türkiye ortalamasına göre bayağı seven, deniz arayan bir insanım yani onu söyleyeyim. Deniz seyahatini tercih eden, vapura her zaman binen bir insanım. Örnek verirsek. Ama milletin genel karakterinden, Türk milletinin deniz algısından bahsedeceğim. Ee, biz denizci miyiz diye sorarsak, e, Türkler denizci bir millet değildir. Daha ötesi denizcilikle bayağı arası soğuk bir millettir. Bunun çeşitli nedenleri var. Ee, birincisi, biz Orta Asya kökenli bir toplumuz. Karacı bir toplum olarak ortaya çıkmışız ve Orta Asya'da deniz yoktu malumunuz. Ee, yarı göçebe başlayan ve denize en yakın mesafesi üç bin kilometreden başlayan bir toplumun denizi tanıması çok kolay bir şey değil. Ee, ve Türkler uzun süre denize uzak coğrafyalarda yaşıyorlar. Hatta bundan korkuyorlar da. Enteresan gelebilir. Mesela Atilla'nın, Atilla keşif için şeyler yolluyor. Hunları Orta Avrupa'ya ve Batı Avrupa'ya yolluyor. Belçika yakınlarına geldiğinde Türk birlikleri geri çekiliyorlar. Burada deniz var, okyanus var diye çekiniyorlar yani. Korkutucu geliyor. Ondan sonra bunun bir başka tezahürü, yani Türklerin denizle arasının soğuk olduğunun en bence en net örneklerinden biri Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi. Biliyorsunuz sembolik tabii bu tarihler, ille böyle olduğu gibi bir iddia yok ama bir fikir vermesi açısından çok önemli. Ee, Türklerde Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu milattan önce iki yüz dokuzdur. Metehan'dır. Onlu sistemi getirmiştir ve Kara Kuvvetleri'nin birimlerine gittiğinizde e, amblem olarak M Ö iki yüz dokuz yazar. Yani Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu. Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu milattan sonra bin seksen bir Çaka Bey'dir. Bu e, zımmen arada bin iki yüz doksan sene herhalde, e, öyle olması lazım. bin iki yüz doksan senelik e, e, muazzam bir farkın olduğunu ortaya koyar.
Yani inanılmaz bir rakam. Ee, bir ülkenin kara kuvvetleri ile deniz kuvvetleri arasındaki süre bin iki yüz sene, on iki asır. Ha, o sırada denizcilikle uğraşan Türk yok muydu? İlla ki vardır ararsanız ama sistematik olarak bunun bu şekilde ortaya çıkması aslında Türklerin denize ne kadar uzak olduklarını gösteriyor. Bizim tarihimizde fazla deniz savaşı da yoktur. Yani yendiğimiz ve yenildiğimiz bir sürü savaşımız vardır ama denizde çok savaşımız yoktur. Preveze, Cerbe gibi birkaç galibiyetimiz vardır. Ee, birkaç tane de ciddi felaketimiz vardır. Yani Türk tarihindeki felaketlerin önemli bir kısmı İnebahtı bin beş yüz yetmiş birde olduğu gibi, Batılılar ona Lepanto derler. Ee, bin yedi yüz yetmiş Çeşme baskınında olduğu gibi, bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin baskınında olduğu gibi ve bin sekiz yüz elli üç Sinop baskınında olduğu gibi dört tane savaş bile değil, direkt baskın yediğimiz olay vardır. Türk donanmasının acı kayıplarıdır bu. Yani tarihimizin acı olaylarıdır ama başka bir şey işaret eder. Daha harbe girişmeden mağlup olduğumuz savaşları işaret eder. Ya da e, Rauf Bey'le övünürüz ki kahraman bir denizcidir, doğrudur. Hamidiye önemli bir zırhlıdır ama maalesef Averof, yani Yunan zırhlısı Averof, Balkan Harbi'nde bize çok zorluk çıkarmıştır ve e, Averof'un niteliğinde gemimiz yoktur bizim Balkan Harbi'nde. Yani gemimiz de yoktur. E, o derece e, gücümüz de yoktur ve maalesef e, Ege adalarını o şekilde kaybetmişizdir. Yani çünkü elde tutacak bir donanmanız yok. Tabii bu tarih ders çıkartılacak bir şey. Bu tam tersi deniz kuvvetlerini kuvvetli tutmamız gerektiğini gösteriyor. Yani karadan belki daha fazla hassasiyet göstermemiz gerektiğini gösteriyor. Çünkü zayıf olduğunuz an, en bir zincirin en zayıf olduğu an o zincirin en zayıf halkasıdır malumunuz ve denizden mağlup olduğumuz, hatta sefere çıkmadan gittiğimiz çok olay var. O yüzden denize ayrıca dikkat göstermek gerekiyor. Tabii bir de milletin karakteri var. Türk milleti adada yaşamaz mesela. Yani çok e, son yirmi otuz yıl moda olana kadar diyeyim, adalarda Türk çok nadir yaşardı ve genellikle gayrimüslimler ve özellikle de Rumlar yaşardı. Yani Ege, Ege adalarında da böyledir ama asıl şey e, Marmara'daki adalarda, yani Büyükada, şey, Heybeliada filan. Ben de mesela adalara gitmekten genellikle çekinen bir tipimdir. Yani denizi sevdiğimi iddia etsem de severim. Böyle adalara karşı bir soğukluğum vardır. Kendimi bildim bileli. Bu kişisel bir şey tabii ama herkesin farklı. Ee, başka bir şey, Dünyada e, nakliyatın büyük çoğunluğu, nakliye işlemlerinin büyük çoğunluğu gemiyle yapılır. Çünkü hem ucuz hem e, gross ton yük kapasitesi çok fazla, hem de denizle ulaşım yani aslında karaya göre daha kolay. Deniz her yer sizin yani. Ve e, buna karşın Türk kaptanları meşhur değildir ama Türk kamyon şoförleri meşhurdur. Olayın öyle bir tarafı var. Yani biz kamyon şoförleriyle meşhur olmuş bir milletiz. Biz akıncılarıyla meşhur olmuş bir milletiz. Coğrafi keşifleriyle meşhur olmuş bir millet değiliz. Türk akıncıları meşhurdur. Ama e, Türk e, kaptanları Barbaros gibi, Oruç Reis gibi, Turgut Reis gibi e, Kanuni dönemi, o da devrin çok kuvvetli olmasıyla alakalı. Devlet süper güç olunca illaki bir şeyler çıkarıyorsunuz. Onun dışında e, iyi bir denizci birliğimiz yoktur. Hatta hiçbir şey olamayanlar Levent olmuşlardır. Yani olayın öyle bir tarafı vardır. Kara kuvvetlerinde çok daha disiplinli ve sistematik bir asker alım sistemi vardır. Osmanlı için söylüyorum tabii. Ondan sonra e, denizde böyle bir şey yoktur. E, işi olmayan, tımarı bozulan adamlar denizci olmuşlardır. E, olayın böyle bir tarafı var. Ve denizle ilgili hoş olmayan tabirler de vardır. Denize düşen yılana sarılır gibi. Onlarca sayılabilir yani. E, bu Türklerdeki denize karşı hidrofobik, yani hidrosu biliyorsunuz. Fobia, korku, hidrofobi, su korkusu denebilir. Hidrofobik yaklaşımın e, tezahürüdür. Su çok sevilmez. Yani su tehlikeli görülür. Ondan sonra e, bir Türk'ün ayağının suya basması çok önemli bir şey. E, karaya basması çok önemli bir şeydir. Yani karayla bağlantıyı kurması. E, ve denizden fetih pek yoktur. Mesela Haçlılar İstanbul'u ele geçirirken denizden girmişlerdir. Deniz surlarından girmişlerdir. Bizim İstanbul'un fethinde bile e, Baltaoğlu Süleyman Bey meşhur işte Haçlı donanmasının girmesine izin veremiyor. E, engel olamıyor. Bırakın şehri denizden kuşatmayı. Ve biz karadan giriyoruz. Yani bu Türk tarihinde bir şey karadan yapılabiliyorsa o karadan yapılır. Pek e, denizden yapılan e, operasyon çok yoktur. Deniz vasıtasıyla hacca bile gidenlerde e, Osmanlı döneminde e, karayolu daha uzun olduğu halde, şunu söyleyeyim, e, buharlı gemi ya da tren bulunana kadar, yani on dokuzuncu yüzyıla kadar Ulaşım olanakları hemen hemen her yerde aynıydı. Yani e, Romalıların İstanbul'dan Belgrad'a gitme süresiyle Osmanlıların İstanbul'a Bel- İstanbul'dan Belgrad'a gitme süresi çok farklı değildi. Çünkü atın hızı bellidir. İnsanın hızı da bellidir. İnsan saatte beş kilometre hızla yürür. Ortalama söylüyorum. Bir atın yirmi kilometre hızı vardır hızlı gittiğinde. Normalde de o tempoyu bulamaz yani. Bu, bu çok belli bir şey. Ee, e, sizin böyle bir şansınız, e, limitiniz varken deniz karaya göre gemiyle gitmek yaklaşık iki kat, hatta iki nokta dört kat. Bunun hesaplamalarını falan yapıyorlardı. Daha hızlı varılabilen bir şey denizde. Fakat Osmanlı nakliye yollarında deniz çok nadir kullanılmıştır. Karayla gidilmiştir. Yani burada bir territoryal mantık vardır ve e, deniz yoluyla Osmanlı taşımayı ya da bir yere ulaşmayı tercih etmemiştir. Hatta en büyük risk odur. Mesela Yıldırım Beyazıt Niğbolu'ya yetişecek. E, çok ciddi paralar ödemişlerdir. Yani şeyde de öyle. E, İkinci Murat döneminde de olması lazım. Cenevizlere galiba. Çok ciddi paralar ödenerek e, şey yakasına, Avrupa yakasına geçilmiştir. Çünkü devletin karşıya geçecek, yani e, sivil amaçlarla, sivil derken askerler geçecek de e, savaşma amacıyla değil, sadece nakliye amacıyla karşıya geçecek bir donanması, filosu yoktur. Yani karayla geçişi sağlamaya alışkın olduğu için e, ve hızlı olmasına rağmen deniz yolu tercih edilmemiştir. Hacılar için de böyledir. Gidenler vardır ama hem korsan tehlikesi hem haç tehlikesiyle e, hacıların çoğu, Osmanlı hacıların çoğu karayoluyla Mekke Medine'ye hac e, vazifesini yapmaya gitmişlerdir. Denizden korkulmuştur. Evliya Çelebi'de bile bu vardır. Bir gün denizde şey tutuyor, rüzgar tutuyor, ondan sonra bir daha deniz yoluyla gitmeyeceğim diyor. Yani e, bu deniz önemsiz gibi algılanmasın. Yani bu bunu tekrar söylüyorum. Bilakis e, normalden daha fazla ağırlık vermemiz gerektiğine inandığım için bunu, bu videoyu yayınlıyorum. Çünkü zayıf olduğunuz yeri kapatmanız gerekir. Ve bunu sadece askeri amaçla söylemiyorum. Bugün dahi bir dönem bakmıştım İstanbul'daki e, ulaşımda denizin payı yüzde iki buçuk falandı yani. Her tarafı deniz olan bir ilden bahsediyoruz. Yani yok, e, karayolu tercih ediliyor. Halbuki İstanbul, şöyle düşünün. E, Türkiye'de Sinop'tan İstanbul'a ya da Trabzon'dan İstanbul'a otobüsler kalkar. Günde vızır vızır otobüsler kalkar. Tren kalkmaz çünkü tren gidebilecek bir yer değil. Dağlık bir alan.
Her gün e, sayısız diyebilirim. Günde belki yazın on on iki tane otobüs kaldıran şirketler var. Ama Trabzon'dan İstanbul'a gemi kalkmaz. Çok eskiden bir aralar kalkarmış. Yani bunu biz alternatif olarak düşünmüyoruz. Halbuki bunu alternatif olarak düşünmemiz lazım. Rumlarda tam tersidir. Selanik'ten Atina'ya gidecek bir Rum'un karayoluyla gitmesi düşünülemez. Yani oradan gemilerle, rorolarla vesairelerle Selanik Atina yaparlar. Bizde öyle bir e, mantık yoktur. Bu tip şeyler karaya bırakılır ve Türk karacılığı kuvvetlidir. Yani tarihsel olarak e, bir şeyi karayoluyla yapabiliyorsak onu karayoluyla yapmayı tercih eden bir millet olmuşuz. Bunun daha çeşitlendirilmesi e, ve buna daha hassasiyet göstermemiz lazım. Sadece askeri anlamda söylemiyorum, sivil hayatta da. Çünkü deniz e, çok bereketli bir şey aslında. E, yeme içme şeyinde de. Türk et yer. Meşhur bir söz vardır. Türk etten, Arnavut inattan, Giritli de ottan ölürmüş. Hatta sırayla söylersek e, Türk e, etten, e, Giritli ottan, Arnavut da inattan ölürmüş diye bir söz var. Tabi Giritli derken Giritli Rumlar ve Türkler. Girit böyle enteresan bir yerdir. Türklük ve e, Rumluk kimliği dışında böyle Giritli kimliği var. Ne olursa olsun. Giritli Türkler de buna dahil. Onlar ot yiyor yani şeyi o. Tarım toplumu tabii ama e, Türklerde balık vesaire, yani Türk kültüründe öyle bir balık yeme falan yoktur. Rumlarda vardır. İstanbul Rumlarında vardır. Kuvvetlidir. Dikkat edin, balık isimleri İtalyanca ya da Rumcadır. Donanma taşıt isimleri vesaire de Rumcadır, İtalyancadır. Ee, çok şey yoktur. Rüzgar isimlerine kadar yani. Ee, Türk kültüründe denizle ilgili fazla e, pupa yelkeninden ondan sonra iskele alabandaya kadar artık aklınıza ne geliyorsa Türkçe terim çok azdır. Çünkü Türkler denizcilikle uğraşmaz. Yani Türk kimliğinden uzak bir şey. E, denizci devlet adamı da pek yoktur. Hatta karacıları e, deniz kuvvetlerinin başına, örnek verirsek Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı bir dönem kap- kaptanı derya yapıyorlar. Yani çünkü yetişmiş adam eksikliği var. İş bilen adam en azından oraya atayalım diye bunu yapıyorlar. Böyle bir zafiyetimizin olduğu ve düzeltmemiz gerektiğini düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.